Plevne savunması, doksan üç Harbi'nin en önemli olaylarından biridir. on dokuz Temmuz on Aralık bin sekiz yüz yetmiş yedi tarihleri arasında tam yüz kırk beş gün sürmüştür. Plevne şehri, Rus İmparatorluk Ordusu tarafından kuşatılmıştı. Şehri ise Gazi Osman Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu savunuyordu. Osmanlı askeri Rus ve Rumenlerin saldırılarına karşı koydu. Ancak zamanla yiyecekleri ve cephaneleri azaldı. Kışın gelmesiyle de soğuk hava zorluklarını daha da artırdı. Sonunda Osmanlı askerinin kuşatmayı kırmak için yaptığı son hareket de başarısız oldu. Bu zor şartlar altında Osman Paşa şehri Rus ve Rumen ordularına teslim etmek zorunda kaldı. Birinci Plevne Muharebesi. Rus ordusu sekiz Temmuz'da Niğbolu'ya saldırdı. Osman Paşa harekete geçmeden önce Plevne'ye öncü birlikler gönderdiler. Bu öncü kuvvetler bazı Osmanlı birliklerini yenmeyi başardı. Ancak sayıları az olduğu için Niğbolu ve çevresinden gelen takviye Osmanlı birlikleri karşısında geri çekilmek zorunda kaldılar. Rus birlikleri bu sefer takviye alarak sekiz bin beş yüz askerle on dokuz Temmuz'da tekrar Plevne önlerine geldiler. Şehir top ateşi altına alındı. Rus beşinci Tümen Komutanı General Schuldner, Osman Paşa'nın ilerleyen kuvvetlerinden haberdardı. Osmanlı askerinin yorgun ve moralsiz olduğunu düşünüyordu. Ayrıca herhangi bir savunma hattı kurmaya vakit bulamadıklarını da tahmin ediyordu. Schuldner, hızlı davranırsa şehri alabileceğine inanıyordu. Bu nedenle birliklerinin tamamen toplanmasını beklemeden yirmi Temmuz sabahı saat sıfır beş fırte top ateşiyle şehrin kuzeyindeki ve güneyindeki iki noktadan genel saldırıya geçti. Rus on sekizinci Piyade Birliği üçüncü ve beşinci Nişancı taburları Türk savunma hatlarını yararak ilerlediler. Osmanlı redif taburları ve Nizamiye taburunu zor durumda bıraktılar. Tüfek, top ateşi ve verilen ağır kayıplara rağmen bu Rus taburları ilerlemeye devam ederek Plevne eteklerine kadar ulaştılar. Ancak Osman Paşa kuvvetleriyle birlikte gelir gelmez, birliklerinin yorgunluğuna aldırmadan askerlerine saldırı ve Plevne'nin ele geçirilen dış tahkimatlarından Rusları atma emri verdi. on üç bin kadar Osmanlı askerinin bir seri karşı taarruzu ile pek çok asker ve en önemlisi subay kaybına uğrayan Schuldner'in ilerleyen üç taburu başta olmak üzere bütün taburları önce saldırıya başladıkları noktaya, ardından Plevne gerisine doğru çekilmeye başladı. Schuldner, yakındaki Rus dokuzuncu Kolordu Komutanlığından yardım istese de bu kolordu Ruslara hemen yardım gönderemeyecek kadar uzaktaydı. Ruslar birliklerini Plevne'ye üç saat uzaklıktaki Brösliniçe şehrine kadar geri çekti. Böylece muharebe Osmanlı üstünlüğüyle sona erdi. Muharebede Ruslar dört bin kayıp verirken Osmanlıların kaybı bindi.
İkinci Plevne Muharebesi. Plevne'yi Rusların eline geçmekten kurtaran Osman Paşa, Rusların takviye alıp tekrar saldıracağını biliyordu. Bu yüzden hızla şehir çevresinde daha fazla savunma hattı inşa ettirmeye başladı. Osmanlı mühendisi Tevfik Paşa tarafından daha önce başlanan bu çalışmalara Osman Paşa da katıldı. Plevne'de kazılan siperler at nalı şeklini andırıyordu. Birbirlerine tünellerle bağlı olan bu siperler avcı çukurları şeklinde düzenlenmişti. Uzunluğu otuz altı kilometre ve hat derinliği beş kilometreyi bulan bu siperler Osmanlı ordusuna büyük bir avantaj sağlıyordu. Aynı anda hattın farklı noktalarına takviye birliklerini hızlıca gönderebiliyorlardı. Dahası her tabya bu siperleri ihtiyaca göre genişletebiliyordu. Bu arada Sofya ve çevre bölgelerden gelen takviye kuvvetlerle Osman Paşa'nın birliklerinin sayısı yirmi bin yirmi üç bin kişiye kadar ulaştı. Top sayısı ise elli sekizdi. Ayrıca Osman Paşa, muharebeden hemen önce Plevne yakınında on yedi Temmuz'da Rusların eline geçen stratejik öneme sahip Lofça şehrini yirmi yedi Temmuz'da geri almayı başardı. Böylece ikmal hatlarının daha düzenli hale gelmesini sağladı. Ruslar, Lofça için karşı saldırıda bulunsalar da burayı tekrar ele geçiremediler. Lofça'nın yanında Osmanlı ikmal hatlarını kesmek için Tristinik yerleşimindeki Osmanlı mevzilerine saldıran Ruslar bunda da başarısız oldular. Buna karşın Nikolay Krudener yönetimindeki Rus dokuzuncu Kolordusu, özellikle savaşa katılan Romanya Kralı birinci Karol'dan ve çevre birliklerden gelen takviye kuvvetlerle otuz altı bin yüz yetmiş altı asker ve yüz yetmiş altı topa ulaştılar. otuz bir Temmuz'da Rus Genelkurmayı, asker ve topçu üstünlüğünü de göz önünde bulundurarak Rus-Rumen Birleşik Ordusu'nun zafer kazanacağı ümidiyle Krudener'e saldırı emri verdi. Birinci Kolordu kenti kuşatıp üç koldan saldırıya geçti. General Şakovski'nin süvarileri doğudan, Mihail Skobelev'in piyadeleri ise Gravitsa mevzilerinin olduğu kuzeyden saldırdı. General Şakovski'nin kuvvetleri iki tahkimatı ele geçirip ilerlediler. Ancak Rus birlikleri sayı fazlalığına ve topçu birliklerine rağmen tepede iyi şekilde mevzilenmiş ve iyi şekilde topçuları konumlanmış Osmanlı birliklerinin etkili saldırılarıyla karşılaştılar. Direnişi bir türlü kıramadılar. Birliklerinin dörtte birinden fazlası ya yaralanmış ya da ölmüş olan Şakovski geri çekilmek zorunda kaldı. Greviça'da mevzilere bütün güçleriyle yüklenmeye çalışan ve hatta süvarilerini bile ateş hattına süren Ruslar buna rağmen fazla bir kazanç elde edemeyip yine ağır kayıplarla geri çekildiler. Günün sonunda Osmanlı birlikleri geriledikleri mevzileri de geri alıp Rusları püskürttüler. Rusların yedi bin üç yüz kaybına karşılık Osmanlıların sadece iki bin kaybı vardı.